Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlarımla birlikte öyle bir maç atmak istedim. E, şimdi hemen burayı kesip geliyorum ben arkadaşlar. Maça başlayıp geliyorum. Hmm. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam. Oha, çok kaplama yalan.
Buraya gelelim. Arkadaşlar ben oraya atlayıp tekrar başlatacağım kaydı.
Ne yapıyorsun? Nereye?
Hmm. Arkadaşlar ya bu tur inşallah güzel geçerse bu videoyu paylaşmış olurum zaten. Şurayı alıyorum.
Watch out! Marked a location.
Kanka şunu.
I need consumables.
Şunu.
Ama D B S buldum valla. Adam havada D B S dedi. Nasıl? Bak. Monaco ölmedi.
Bir saniye.
Aa, öyle kanka. Ne? Öyle.
Bende son iki varsa bende de var kardeş.
Evet. Kanka böyle
Yalnız can yok ya. Biri benimle oynasın.
geliyorum. D B S Havada niye sadece üç kaldı zaten.
Şu kiti basayım.
Kanka bir kişinin nerede olduğunu biliyorum galiba.
Arkadaşlar şunu yapınca şurada isminiz çıkıyor da ne işe yaradığını bilen var mı?
Aynen gördüm.
Varsa yorumlara yazarsa sevinirim.
Kanka ben biliyorum.
Nereye gidiyorum?
Adam yok lan.
Ben şu arkadaki botları alıp geleceğim.
Watch out!
Ha.
Ne yapıyorum oğlum? Onun nerede? A M R var.
Çok kastı ya.
Tamam kanka, bende A M R var, vereyim mi?
Nerede ortadan? Sadece A M R mi?
Bir de Çınar'da A V M var. A V M.
Ama ben A M R'yi alırım, A V M'yi sana.
Ama kanka A- AVM de Çınar'da. Geleyim mi yardıma?
A M R'yi ben alacağım. Şu A M R'yi ben alacağım. A V M'yi de bölüşün artık.
Kanka anlatayım. İstersen yani bana da verebilirsin A V M'yi. Kanka A M R şu an Çınar'da. Tamam mı?
A M R kimde?
Ben de A V M.
A M R kimde? A M R kimde?
Ben de. Ben de.
Tamam ver.
Gel gel ben de. Al kanka.
Buradayım. Buradayım.
Bir dur da geleyim. Al kanka A M R'den.
Teşekkürler. Çınar da eğer atmak isterse sana atar.
Olmayacağı belli.
Hadi oynayalım.
Ya Çınar. Kanka beni buraya gerçekten çıkacağını mı zannettin?
Çınar sal.
Allah için.
Hadi gidelim. Arkadaşlar rushlayacağız. Şunu ben alırım.
Oğlum arabanın arızası gitti.
Hı, dürbün falan da yok ya.
Kanka arabanın canı çok gitti ya.
Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar video biraz sıkıcı olmuş olabilir. Yani ileri sarmak isterseniz sararsınız. Tokyo'ya gidip kaydı tekrar başladım. Arka adam var arkadaşlar. Vuracağım. İnşallah.
Ben jetpack'le geliyorum.
Bu adamda da jetpack vardı sanırım. Bu eve girdi.
Ne yapayım? Kanka uçarak geliyorum yani. Allah billahi arkamda.
Nereye gitti bu?
Çatıdayım ben. Nerede lan burası? Allah.
Getirsen işte. Git şu adamın oraya. Neyse.
Oğlum biraz da biz kill alak lan.
Çünkü ben maça başlamadan söyledim size diyeceğim.
Adam burada. Çektim kanka. Ananı o kim lan? Oğlum önden biri sıkıyor.
Tam vuracağım ama. Görebilirsin.
Vur ben direkt killini çekeyim. Oy. Ya Çınar şu A V M kullanmıyorsan bana ver. Lan
Çınar kanka harbiden ben K N T kullanamıyorum ki, versene şeyi. Diso'ya.
ben ne güzel kullanıyorum.
Diso burada kar var.
Kar doksan mı? Alırız kanka.
Watch out!
Kar olsa alırım.
Marked a location.
Kit mit hiçbir şey yok ya.
Nasıl? Gel vereyim. Aa Çınar A V M'yi vermiş bana. Tamam Çınar A V M'yi verdi bana.
Tamam.
Sağ ol Çınar. Adamsın. Daha bir şey mi vereceksin? Niye yanımda duruyor? Gidelim.
Kit verdiniz mi bana?
Ben al buraya git bıraktım.
I got supplies.
Al buraya git. Onu bas gidelim.
Dur görev yapacağım.
Oğlum çocuk öyle değil o. Yallah cinler yallah. Cinler yallah cinler yallah.
Hala yapmamış.
Cinler yallah cinler yallah.
Benim M iki yüz bulmam lazım. D B S bulmam lazım.
Ne bulman lazım kanka.
Bir de M yedi bulmam lazım.
Tamam.
M yedi D B S lazım. O üçünden birini bulursak iyi olacak.
Uçak sallanıyor ama.
Nereye oynasak adam vardır ki? Biz zaten bu taraftan geliyoruz.
Bakayım. Hmm.
Bu tarafa oynayalım bence.
Kanka bence Tokyo'da adam vardır ya.
To daha yeni Toki'den çıktık.
Bilmiyorum, gelmiş olabilir. Tut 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 tut. Oğlum eskiler gibiyiz. O ne lan? Şunlar attı onu bu arada.
Pochinki'ye doğru gideceğim ya. Belki adam vardır.
Buraya da bakalım ilk önce kanka. Buranın biraz yanından da git.
Geçiyorum zaten. Bir de adam yok burada.
Oğlum buradan bir ayak izi alıyorum gibi de. Neyse.
Bak.
Ne yapıyorsun? Aa bak ben de adam var diye.
Hmm, bot kanka. Büyük ihtimalle.
Bak bak şurada. Ne botu? Bu, bu bot mu kanka? Ab- Abartma. Şurada bu arada uç. Bak bot değil oğlum. Bekle ben çıkıyorum. Çınar nerede kendi aslanım. Çınar gel. Ay KAAN gel. Arka, arkalayayım mı lan onu?
Oyna. Oyna.
Tamam sen öyle.
Dur dur.
La, la seni çırpın.
Ya görev var. Dur diyorum dur.
Pardon. Oğlum sekiz x'i kim aldı lan?
Neyse tamam, sıkıntı yok. Ben şu M yediyi bir al.
Oğlum sekiz x.
Bak.
Kanka sekiz x'i sen mi aldın ilklerini?
Bilmiyorum ama ben kullanacağım. Ben değilmiş zaten.
Ha.
Adama ben bir de bıçakla doluyorum ya. Sen abi gördüğün bıçakla doluyorum. Ulan sen orada kal tamam mı? Ben iki saat sonra gelirim kanka. Oğlum benim manyetik silahımın deseni bu?
Hadi ben kaçar. Niye böyle oldu ya?
Lan Çınar oğlum bek bekleyeceğine bizi takip etsene. Ne yapıyorsun kanka? Gittik mi Çınar? Sen hala kayıtta mısın? Ha kanka hala kayıtta mısın?
Ne?
Hala kayıtta mısın?
Evet.
Kanka adam gördüm. Şuradaydı. Adam gördüm bu evde.
Erangel olmuyor muydu bu ya?
Aa, bak bak bu eve girdi.
Nerede kral?
Bak sana getiriyorum. Sıkma lan. Allah öldürsün.
Geldim.
Oğlum vur kanka.
Lan oğlum vurulmuyor, sal. Lan sal.
Vur kanka. <laughs> Dur bekle ben çekeyim. <laughs>
Onunla birlikte hasar atılıyor bu arada. Öyle fazla tutarsan adamı.
Ya canını azaltmak için yaptım zaten. Oğlum sen çatıya mı gitti? Kanka çatıdan çok gözüküyor be. Lan Çınar Mega'yı ne? Sen lan Çınar Mega'yı niye bıraktın?
Da.
Oğlum Mega bizim işimizi biliyor.
Abi sal.
Mal mısın sen?
Ya, bak sol. Önemli değil.
Aa, dur. Dur, ben de oraya geleceğim. Bekle. İzleyin beni şimdi.
Hı. Biz niye böyle saçma sapan şeyler deniyoruz ya?
Oha.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Hayır. Ya onun oğlum paraşüt. Ya kanka ama yaptığın ayıp ya.
Bak küfür yok.
O zaman sen de Hacı Vekil okumuna.
Ya senin yüzünden A M R'yi kullandım. Arkadaşlar dua etsin bu disork şey değil.
Ee, kaç kaç kaç. Bak Alçılar sen ka oğlum sen kanımı yaparsın lan. Dur seni oraya yolladım ben kanka. Adam geldi.
Hı.
Oğlum gerçek lan bu. Lan gerçek bu. Ananı sik.
Biraz çalmış olabilirim, pardon.
Ne çalmak oğlum? Oğlum kanka çaldın ya.
Aşağı
Oğlum ben adamı yemin ederim sana.
bilerek yapmadım ki, ben sıkıyordum. Aşağı düştüm. Ben bir mermi attım öldü.
Neyse adamı güzel sprey attık bari. Güzel güzel sprey attık. Ben hadi manyetik silah kullanmıyoruz. Hadi manyetik silahını kullanmıyoruz. Manyetiği kullanmıyoruz. Bekle. Ben bir şey yapacağım. Hoppa. Heh. Şunlar o manyetiği kullanma bak. Şunlar kaçsana şöyle.
Harbiden bak dur, adam vuracağım dur. Çünkü ben, ben vururum bak Çınar.
Adam var.
Çınar'ı atacağım senin takımdan ki kanka.
Kanka adam şurada.
Bak Çınar senin yüzünden öleceğim şu an ha.
Kanka ben görüyorum bu arada.
Vurmayın onlara bak.
Kanka vurayım mı onda? Kanka ben vurabilir miyim onda?
Hayır. Bak ölürsem Çınar yüzünden öleceğim bu arada.
Vur o zaman kanka sen.
Çınar gidip vurursan onları var ya bak sana vurma diyorum. Sen hala oraya gidiyorsun.
İki kişiler. İki kişiler.
Hı.
Çınar sen mal mısın ya?
Umurumda da olmazsın ya. Umurumda olmazsın.
Helal kanka. Kanka diğerin oynayak mı? Oynayak mı? Oynayak mı? Oynayak mı?
Oyna oyna.
Oyna gel oyna. Kanka adamın burası var, dikkat et.
Tutmuş kendini.
Çınar yetişemeyiz ki.
Tutmamış kendini.
İşte vurdum. Bak bunu ben yirmi.
Ya oğlum benim kilimi niye çaldın mal?
Oğlum ikisini de ben en kafasında ölüyordum ya.
Ya baydım ben birini ya.
Kanka ne diyorsun, ikisi de bana geldi.
Tanesini baymıştım ben.
Bay, baygın da adam kurtarmış kendini.
Ölüyordum oğlum.
Tam sıkıntı yok.
Değil mi? Bir dahakine KAAN'ın sözünü dinlersin inşallah. Öldüm böyle.
Marked a location. Marked a location.
Şuradaki drop'a gitti. Şuradaki drop'a
Hmm, drop önemli değil. Ben şu tepesine çıkacağım.
Ben sadece bakayım. Ananı s**eyim. Kanka P doksan çıktı. Ben A V M P doksan.
Kondum buraya leylek gibi.
Geleyim mi ben de oraya kanka?
Gelme. İki kişi burada durursak bok yeriz.
Tamam kanka sen orada dur, ben arkandakinde duracağım, bekle. Oğlum, hı. Kanka adamlara rush atıyorum, Allah'a emanet olun.
Ben de
Tamam orası sende. Aferin. Bak kanka şu an kaç leşim var? Kaç leşim var?
bana üç leş daha lazım. Sonra yerleş almaya devam ettim ama garanti bir üç leş daha olursa çok güzel olacak. Aha.
Adam var burada.
Nerede olduğunu işaret atsana. Tamam ben de kanka, dur vurma.
Önümde lan önümde.
bir yedi iki yedi.
Ya vurmuyor. Helal ya.
Ne oluyor lan?
Kanka seni banlasam. Seni banlasam hile mi çıkarsın? Oğlum vur şunu.
Marked a location.
Şurada da biri var.
Bu gitti.
Kanka şurada şurada var.
Marked a location.
Tam şurada biri var.
Bu da gitti.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Buradaki
Kanka kaç tane kaç Tamam kanka kaç leş var sende?
dur. En son bakarsın sürpriz.
Ulan otuz leşim var. otuz leşim var.
Sende kaç var?
Şaka yapıyorum. Kanka bende daha dört dört leş var.
Güzel. Benim A M R'nin mermisi bitti. Şunu bırak.
A V M vereyim mi?
Olur.
I need a weapon.
Teşekkürler. Burada bir tane daha var.
Kanka bak şurada.
Marked an airdrop.
Gördüm.
Şurada. Canını azaltayım mı?
Ben azalttım kanka. Ama biraz fazla vurmuş olabilirim.
Tamam.
Arkadaşlar. Ee, Allah.
Ananı sikeyim.
Allah.
Ben seni...
Oh, öldüm. Öldüm.
Hayır ya. Oğlum sen bekle lan.
Ya böyle bitmemesi lazımdı ya.
Sen bekle sen bekle.
Puh.
Oğlum tam tutacaktım. Sen bekle lan, seni sünnet edeceğim. Şu lan o.
Değil.
Oğlum o değil. Oğlum nerede istiyor? Kurban olayım.
Benim A V M'yi al istersen.
Alıyorum. Ananı avradım. Yat.
Tavala ya da yumrukla onu. Neyse sen bilirsin.
Şimdi neredeydi o aslan parçası? Şimdi elime düştün ama aslan parçası.
Kanka bu maçı win alamazsan videoda çok. Arkadaşlar bu maçı eğer win aldıysa video atmışımdır. Eğer bu videoyu sayıyorsanız zaten bu maç win.
Çocuğu bir görebilsem kanka. Çocuk yok resmen. Kanka rush atayım mı lan? P doksan'ım var.
Hayır hayır hayır. Risk atma. Aha. O bu arada beni vuran.
Gördüm bekle. Kart. Uyuş bu.
Dürbünü hiç kapatma, oraya fokus.
Oğlum göt korkusu. Kanka bu da göt korkusundan çıkartmıyor ki. Gel lan buraya.
On takım bir ve üç kalmış olabilirsin ama bu arada.
Elime düştün şimdi. Takımı. Oğlum doğru diyorum bak. Ama ben bunun için...
Bitir onu.
Lan çocuk mu? Bana koyayım. Gel lan buraya şimdi.
Küfür yok.
Elime düştün sen.
Küfür yok kanka.
Evet, şu anda. Oo, P doksan ver bize. Tamam, çok iyi. Kanka diğer herkese tava atayım mı lan?
Sakin oyna.
Herkese tava atayım mı?
Hayır hayır sakin oyna. Eğer sakin oyna kanka, gerek yok.
Tamam. Sakin. Sakinim.
Risk atma bak.
Sakinim.
Risk atma, sakin oyna.
Şu an her şey sana bağlı. Vur onu. Son bir. Bak sen bunu alırsın kanka.
Kanka hakkını helal et valla.
Sen bunu alırsın bak.
Bekleyeceğim lan.
Sen bunu alırsın.
Tamam dur be, beni heyecanlandırma.
Tamam. Sıkıntı yok. Aa bu da alana gitti. Çok güzelsin.
Ha, Aslan Bori kıçı, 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 Aslan Bori
We're the best.
Arkadaşlar bu da size gelsin.
kıçı, kıçı. <laughs> Benden bu da size gelsin. Hadi.
Hadi bakalım.
Victory belongs to us.
Video buraya kadardı arkadaşlar.
Dın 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 dın.
Görüşürüz.